Top Bey, ne düşünüyorsunuz basketbol hakkında? Konuşsana oğlum. Röportaj yapıyoruz. Bak, televizyona da çıkacakmışsın.
Ben yok, Türkçe bilmiyorum. Ben
Bilmiyor.
geldi burada arkadaşlar basket oynamaya. İyi uçluk attım. Uç dört tane, o kadar bilmiyor bir şey başka. Türkçe yok. Benim tercüman var. Saygın tercüman benim bu.
3-4 tane basket attık diyor. Olay bitti diyor.
Yaşin Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bugün gayet iyi oynadık biz. Biz kazandık. Teşekkürler.